Merhaba arkadaşlar. Bugün benim, dün benim dişim düştü bakın.
Göster bakayım elini sürme. Kocaman bir diş çıktı.
Dişim burada. Düştü. Tam derisinden düştü. Oynuyordu ilk başta.
Kökünden bir diş çıkmış burada. Minik bir bebek süt dişi burada. Saklıyoruz. Koy bakalım özel kutunun içine.
Bırak anne.
Hmm.
Bu artık.
Bakayım bize bir gülümsesin.
Bu büyümüş biraz.
Allah Allah, kendi kendine büyüyor galiba. Koy bakalım.
Kendi kendine dişler büyüyebilir.
Evet. Biz bunu yastığımızın altına koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra bakalım diş perisi ne getirecek bize yastığımızın altına koyduktan sonra.
Arkadaşlar ben şimdi çok uykum var. Bunu dişimi yastığımın arkasına koyacağım bakalım. Diş perisine bırakacak. Ama dişimi bırakmak istemiyorum. O biraz da içinde.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Ben Sunun diş perisi. Bahçesi su altına olmuş. O yüzden koşarak girmem lazım. Ay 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 ay. Beni geliyor. Oynuyor. Uyuyan Sunun odasına gidiyorum.
Bir anda ne yapacağı aklına geldi. Koca koca adımlarla Sunun odasına giderken ah bir dakika minik minik gitmeliydik dedi.
Burada bir yerdesin. Minik minik gitmeliydik.
Buyurun, kimi aramıştınız?
Ee, şeyi aramıştım. Su Hanım.
Su Hanım mı?
Hı hı.
Şu odada.
Hmm. Oo. Uyuyan kız Çok güzel.
Hmm, odaya nasıl çıkacağını düşünmeye başlamıştı.
Hmm, nasıl odaya çıkacağım ben? Küçük perinin ayakları odaya süzüldü. Çok yorulmuştu peri. Bir yere zıplaması lazım. Bu diş nerede? Hmm. Hı? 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 Annem neresi demişti ya? Nereye koyuyorduk dişleri? <gasps> Hatırladım. Getirdim hediyeler çok güzel. Hmm. Bu artık benim oldu. Su için bir tane ışıklı kalem getirdi. Diş perisi su. Sonra da bir balerin heykeli. Bir de bir dergi. Annem benimle gurur duyacak. Hiçbir şey yok.
Nasıl yani? Hiçbir şey bırakmamış mı? Allah Allah.
Anne bunlar gerçekten burada.
Clara, diş perisinin en yakın arkadaşı olan bir kurabiye perisiydi. Kitabını hediye etmişti Su'ya. Sunun dişi düşmüş. Ah, evet biliyorum tabii ki de.
Dada!
Sonunda düştü.
<laughs>
<laughs> Ay gerçekten diş perisi var mıymış Su?
Evet, bakın.
Oo, inanamıyorum.
Ve bir kalem de var. Nerede?
O kadar karışık ki masanın üstü, bulamayacaksın galiba. Sana bir kalem, bir sticker kitabı, bir çikolata, bir de çok güzel bir balerin hediye ettim.
Şimdi artık bir peri oldum. Yuhuu! Değil mi Temel? Belki sizin de dişlerinizi öpmeye gelirim. Bye bye. Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.